Merhaba dostlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bu videoda Terra platformunun coin'i olan Luna Coin'in çöküşünün arkasındaki birkaç nedene bakacağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Luna Coin bildiğiniz gibi 12-13 gün önce ciddi bir çöküş yaşamaya başladı. Luna Coin'in dilerseniz fiyatına da hemen bakalım. Luna Coin şu an noktadan sonra 3.017 dolar civarlarında. Luna Coin şu an sıfırların kat kat altına inmiş durumda. Luna Coin peki nerelerden buraya geldi? Luna Coin yaklaşık olarak 120 dolarlardan 3.017'lere kadar gelmiş durumda. Bu ciddi bir çöküş arkadaşlar. Bu çöküş ne kadar zamanda gerçekleşmiş? Şuradan sonra dilerseniz bakalım. Şuraya kadar bakmamız yeterli. Buraya geldikten sonra Luna zaten çökmüş durumdaydı. Buradan sonrasında zaten çöküşünü devam ettirdi. Yaklaşık 6 günde Luna ciddi anlamda çöküş yaşadı arkadaşlar. Peki bu çöküşün arkasında ne yatıyordu? Stabil coinlerden USDT'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Luna'nın da USDT gibi UST stabil kripto parası var arkadaşlar. Bu kripto parayı 1 USDT'ye yani 1 dolara endekslemişlerdi. Yani 1 dolara sabitlemişlerdi. Luna UST stabil coin'ini 1 dolarda tutabilmek için kendi elindeki Bitcoin'leri sattı arkadaşlar. Ne kadar Bitcoin sattı? Yaklaşık 3 milyar dolara yakın Bitcoin sattı arkadaşlar. Elindeki bu kadar Bitcoin'i sattı ama ancak USD coin'i sabitlemeyi başaramadı arkadaşlar. USD coin'i sabitlemeyi bırakın. Bu Luna'yı da ciddi anlamda etkiledi. Luna da ciddi anlamda çöküş yaşadı. 120 dolarlardan az önce göstermiştik. 3.017'lere kadar bir düşüş yaşadı. Bu sadece Luna'yı etkilemedi arkadaşlar. Kripto para piyasasında ciddi anlamda etkiledi. Bitcoin'de Luna'nın elindeki bu 3 milyar dolar Bitcoin'i satmasıyla ciddi anlamda geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Luna sadece Bitcoin satmadı arkadaşlar. Luna Bitcoin'den sonra bir de 5.2 milyar dolarlık AVAX sattı. AVAX'ın fiyatında da ciddi anlamda bir geri çekilme yaşandı. Luna'nın mimarı Terraform laboratuvarlarının da bu büyük çöküşten 9 gün önce Güney Kore'deki ofislerinin kapatması da projenin iyice bir dolandırıcılık projesi olduğunu güçlendirdi arkadaşlar. Belki hala bu kadar çöküşten sonra bir dolandırıcılık projesi olmadığını savunanlar da vardır. Ama görünen ortada. Belki bir dolandırıcılık projesi değildi. Ancak işler istedikleri gibi gitmedi. UST stabil coin'i ayakta tutamadılar ve böyle bir çöküş gerçekleşti. Her halükarda da Luna yatırımcıları ciddi anlamda bir zarar yaşadı arkadaşlar. Bunun yanında Binance Luna'yı vadeli işlemlerden kaldırdı arkadaşlar. Kapattı. Hatta spot işlemlerden de kapattı diyebiliyorum. Dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Luna bu saatten sonra yükselir mi, yükselmez mi, işte ne olur? İlerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Luna'yı tekrar canlandırabilecekler mi? Luna tekrar toparlayabilecek mi? Bu saatten sonra toparlaması zor gibi görünüyor. Ciddi bir yatırım alması gerekiyor arkadaşlar. Ciddi bir destek alması gerekiyor. Zor gibi duruyor. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Luna'nın grafiğine de zaten bakmıştık. UST Stabil Coin'in de grafiğini isterseniz inceleyebilirsiniz. Az önce de söylemiştik, 1 dolarlardan Yani 1 USDT sabitlenmişken yatay halde grafiğin gittiğini görebilirsiniz. Bu çöküşten sonra da şu an USD stabil coin'i 0.07'lere gelmiş durumda. USD stabil coin'de ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadı. Kısaca Luna nereden nereye geldi göstermek istedik arkadaşlar. Luna'nın bu çöküşünden sonra dilerseniz kısaca Bitcoin'in de grafiğine bakalım. Bitcoin'in fiyatı şu an halihazırda 30.000 dolar civarlarında. Bitcoin'de bir önceki videoda şuradaki kanalımızı söylemiştik. Yani buradaki kanalımız bizim 29.597 ile 30.700 arası. Burada 29.597 bizim kaybedersek ciddi anlamda bir geri çekilme yaşayabileceğimizi söylemiştim. Burada 4 saatlikte kaybettik ancak toparlama gerçekleşti. Tekrar buradaki kanalın içine girmiş durumdayız. Ancak günlükte ve haftalıkta bu çizginin altı gelmedi arkadaşlar. Hala bu kanalı korumaya, bu çizgiyi korumaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Yine 29.597'nin altı bizi 23.958 ve 22.654 bandına getirebilir. Burada Wave Trend'de de bir al sat sinyali vermiş. Ancak yataya bağladığı için bu al sat sinyalleri çok sağlıklı değildir arkadaşlar. Bitcoin'de en azından bizim şu 35'in üzerine atmamız biraz daha piyasaya olumlu bakabilmemizi sağlayacaktır. Bitcoin'de şu an üst Bollinger bandına gelmiş durumdayız. Bu üst Bollinger bandı aynı zamanda direncimizdir. Bu direnç zaten buradaki 3700 direncine hemen hemen denk geliyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakalım. Yine hareketli ortalamalara baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın yavaş yavaş yukarısına doğru atmaya çalıştığımızı görüyoruz. 50 günlük hareketli ortalamanın yukarısına atmışız ancak şu an Bitcoin'in fiyatı 50 günlük hareketli ortalamanın tam üstünde ve buradan destek buluyor gibi. Aşağıda da sarı 20 günlük hareketli ortalamamız var. Burada bizim için SS olan 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamadır. Şu beyaz olan 200 günlük, özellikle şu 200 günlük hareketli ortalamayı aşmamız, yani az önce de söylediğim gibi 35.000, yaklaşık 35.000 bandını aşmamız Bitcoin'de yavaş yavaş hareketlenme getirecektir. Bitcoin'de diğer birkaç parametreye bakalım. Mesela Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise yine Ichimoku bulutu küçük bir düşüşün gelebileceğini bize söylüyor arkadaşlar. Burada şurada grafik yeşile dönse de daha sonra tekrar kırmızıya dönmüş. Burada sapma çizgisinin yavaş yavaş fiyatın içlerine doğru girmeye başladığını görebiliyoruz. Yükselişin tetiklenebilmesi için sapma çizgisinin buradan ayrılıp yavaş yavaş fiyatın üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Şurada Wave Trend'in alt sinyalini görüyorsunuz şu sarı mumdan itibaren. Burada aynı zamanda Tenkan-sen, şu mavi olan Tenkan-sen şu kırmızı olan Kijun-sen'i yukarıya doğru kesmiş arkadaşlar. Bulutun içerisinde kestiği için orta güçlükte bize bir al sinyali vermiş durumda. Ancak dediğim gibi burada yatayda olduğu için çok kaliteli bir al sinyali değildir arkadaşlar bu. Dediğim gibi fiyatın 35'e atmasını en azından beklemekte fayda var. Burada Ichimoku bulutundan sonra Dilerseniz süper trende bakalım. Süper trend bize bir al sinyali vermiş mi? Süper trende geldiğimizde ise süper trend şuradaki mumdan itibaren yani yaklaşık 39'larda 4 saatlikte bir sat sinyali vermiş. Hala bize süper trend bir al sinyali vermemiş arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günler ne olacak? Burada 30.700'ün üzerine atabilecek miyiz? Burada alıcılar baskın gelecek mi? Ve fiyatı yaklaşık 35.000 civarına kadar taşıyabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Buralar daha önce de söylemiştim. Bence kademeli alım seviyeleridir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Burada Bitcoin 29.500'ü kaybetse de geleceği nokta 23.900'dür. Buranın aşağısına ineceğini çok zannetmiyorum. Buradan bir birim alırsınız. Buraya gelince iki birim alırsınız. Bu şekilde belki portföyünüzü şekillendirebilirsiniz. Ya da kaç birim alacaksanız bu size kalmış. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu videoyu da dilerseniz burada sonlandıralım. Bitcoin ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. 29.597'yi kaybetmediğimiz sürece yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Eğer kaybedersek 23.958'e kadar da bir geri çekilme bekliyorum. Bu videoluk bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Luna Coin ile ilgili gelişmeleri de benim gözden kaçırdığım birçok gelişme olabilir. Bunları da dilerseniz videonun altına yazabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.